American Beauty yani Amerikan Güzeli en sevdiğim filmlerden biridir. Bugün sizlerle Amerikan Güzeli aslında ne anlatıyor onu konuşacağız. Filmimizde 6 ana karakter var. Bunlardan ilki ve başrolümüz Lester Burnham. Lester 42 yaşında son birkaç yıldır hayattan zevk almayan, evde otoritesini kaybetmiş ve işini kaybetmek üzere olan bir mastürbasyon bağımlısı. Ergen kızı ondan nefret ediyor, karısı ona saygı duymuyor ve karısıyla uzun süredir seks yapmıyorlar. Lester'ın filmin başında hali bu şekilde ama o da bir şeyleri kaybettiğinin farkında ve kazanmak için hiçbir zaman geç olmadığını söylüyor. İkinci karakterimiz Lester'ın karısı Carolyn. Carolyn bir emlakçı, hırslı, materyalist, güçlü gözükmeye çalışan, başarıya önem veren ve bir o kadar da yapmacık bir karakter Carolyn. Bu yapmacıklığın altında aslında imajla kafayı bozması yatıyor. Carolyn'in başlıca sorunu işiyle alakalı. Kasabadaki en başarılı emlakçı yüzünden işinde yeterince başarılı değil. Bunu film bize uzun süre satamadığı bir evi tekrar satmaya çalışırken ve tekrar başarısız olurken gösteriyor. Ayrıca Carolyn başarılı ve kariyer sahibi erkeklere ilgi duyuyor. Bu yüzden olsa gerek kocasıyla uzun süredir seks yapmıyorlar ve ona saygı duymuyor. Üçüncü karakterimiz Jane. Jane liseye giden bir ergen. Hayat amacı erkeklerle yatmak fakat genelde erkekler ona pek ilgi göstermiyor. Hatta bu yüzden olsa gerek göğüsleri yeterince büyük olmasına rağmen göğüs büyütme ameliyatı olmayı düşünüyor. Dördüncü karakterimiz Jane'in kankası Angela. Angela içindeki sıradanlık ve çirkinlik korkusunu bastırmak için çevresindeki insanlara sürekli kolpa sıkan ateşli bir yavru. İnsanlara genel olarak değer vermiyor. Sadece kendi egosunu tatmin etmek için kullanıyor. Beşinci karakterimiz Ricky. Ricky Jane'lerin evinin yanına yeni taşınan genel olarak sorunlu bir çocuk. Uyuşturucu satıyor, uyuşturucu içiyor ve röntgencilik yapıyor. Buna rağmen filmdeki diğer karakterler gibi kendine söylediği yalanlar içinde yüzen bir karakter değil. Kendini ve ailesini kabullenmiş. Ne kendinden ne de ailesinden nefret ediyor. Ayrıca hayata karşı bir felsefesi var. Onu da bu sahnede bir poşetin havada süzülmesini kayıda aldığı videoyu anlatırken öğreniyoruz. Altıncı karakterimiz de Ricky'nin babası Colonel. Filmi izleyenleri ters köşeye yatıran, gerçekte ne hissettiğini, aldığı donanma ve askeri disiplin sayesinde saklamayı beceren kapalı kutu bir karakter. Aslında gay olmasına rağmen bundan utandığı için bunu saklar ve toplumdaki gaylere karşı aşağılayıcı davranır. Karısının takıntılı ve mutsuz kişiliği de bundan olsa gerek. Evet, filmin başında 6 ana karakterin ne durumda olduğunu gördük. Şimdi filmin sonuna doğru bu karakterlerin nasıl evrildiğini inceleyeceğiz. Gene başrolümüz Lester'la başlayalım. Lester'ın hayatındaki kırılma noktası kızının arkadaşı Angela'yı gördüğü zaman başlıyor. Lester Angela'yı gördüğü gibi inanılmaz etkileniyor ve ona aşık oluyor. Bundan sonra her fırsatta onu yürümeye çalışıyor, hatta telefonla aramayı bile düşünüyor. Tabi Lester'ın bu ilgisi Angela tarafından da karşılıksız değil. İş hayatına geldiğimizde ise Lester filmin başında işini kaybetmek üzere ancak yaşanan bu olaylardan sonra işverenlere de postayı koyuyor ve aynı Fight Club'daki gibi tehdit ederek yıllık maaş artı sigorta karşılığında istifa ediyor. Bundan sonra mümkün olan en az sorumluluğu alarak bir fast food zincirinde işe giriyor. Angela'dan duyduğu spor ve vücut beklentileri üzerine spor yapmaya da başlıyor. Komşusu Ricky'nin torbacı olması neticesiyle uyuşturucu içmeye tekrar başlıyor.
Ama tüm bu değişimlerden memnun, tekrardan yaşadığını hissediyor. Genç bir kıza olan aşkı onu tekrar hayata döndürüyor. Hatta karısıyla iki kere tekrar birlikte olmaya da çalışıyorlar ama karısı istemediği için bu istek karşılıksız kalıyor. Carolyn'ın ise gelişme süreci kıskandığı emlak kralı ile bir partide tanışmasıyla başlıyor. Sonrasında bu emlak kralı ile yakınlaşıyorlar ve birlikte oluyorlar. Emlak kralı fazla işkolik olduğu için karısıyla boşanma arifesinde. Ama Carolyn'ın da istediği erkek tipi bu. Bunu sevişirken kendisi de söylüyor. İhtiyacı olanın kral muamelesi olduğunu ve bunu kocasından bulamayacağı için aldatıyor. Bu sahnede tekrar yakınlaşsalar da Carolyn birayı bahane edip bu durumdan kurtuluyor. Bu sahnede ayrıca Carolyn'ın ne kadar materyalist bir tüketim bağımlısı olduğunu da görüyoruz. Jane'in değişimi ise komşusu Ricky'nin ona gösterdiği ilgiyi görünce başta bir afallasa da hoşuna gidiyor. Ayrıca Ricky'nin doğal olması onu etkiliyor. Bunu özgüven olarak görüyor.
He's like so confident.
Daha sonrasında Ricky ile daha çok yakınlaşıyorlar ve sevgili oluyorlar. Ne de olsa deli deliyi görünce çomağını saklarmış. Angela'daki değişim ise Lester'daki değişimle paralel. Aslında final sahnesi dışında Angela'da bir değişim göremiyoruz. Zaten filmin ortalarında kendisi pek gözükmüyor. Ricky'de de film boyunca pek bir değişim yok. Zaten başta söylediğimiz gibi kendini kabullenmiş bir karakter. Jane ile sevgili olmasının ardından aslında onun daha psikopat ve daha sorunlu bir karakter olduğunu da görüyoruz. İnsan öldürme potansiyeli olan, torbacı, esrarkeş, sapık ama hayata olan umut dolu bir felsefesi olan doğal bir karakter. Colonel karakterinin değişimi ise daha dramatik. Colonel oğlunun iyiliğini istiyor. Onu uyuşturucudan kurtarmaya çalışıyor, disiplin ve düzen eğitimi veriyor. Ancak Colonel'in en büyük sorunu dediğimiz gibi gay kişiliğini bastırması ve bu bastırma finalde yanlış anlaşılmalar zincirinin bir sonucu olarak oldukça pahalıya patlayacak. Evet, şimdiye kadar karakterlerimizi giriş ve gelişme kısımlarında inceledik. Şimdi ise sonuç kısmına gelelim. Yani finale. Finali oluşturan Yağmurlu Gece filmin yaklaşık %25'ini oluşturuyor. Lester spor yaparken uyuşturucusunun bittiğini fark edip Ricky'yi eve çağırıyor. Bu anları gözetleyen Colonel yanlış anlaşılma sonucu oğlunu gay zannediyor ve eve gelince onu bir güzel dövüyor, ardından da evden kovuyor. Ricky ise uyuşturucu sattığını itiraf etmek yerine gay olduğu iftirasını kabul ediyor ve yaklaşık 40 bin doları alıp evi terk ediyor ve Jane'in yanına gidiyor. Colonel ise Lester'ın yanına gidiyor. Ve bu sahnede Colonel'in aslında bastırdığı, sakladığı gerçek zayıf kişiliğini görüyoruz. Ricky odaya girdikten sonra Angela ve Jane arasında Ricky yüzünden tartışma çıkıyor. Ricky'nin burada Angela için söylediği sözler tamamen doğru.
Yeah, well, at least I'm not ugly.
Yes, you are. And you're boring. And you're totally ordinary. And you know it.
You two deserve each other.
Ricky kendini olduğu gibi diğer insanları da olduğu gibi görüyor ve gerçek düşüncelerini söylemekten çekinmiyor. Angela alt katta Lester ile karşılaştıktan sonra yakınlaşıyorlar. İşte bu sahnede Angela'nın gerçek kişiliğini görüyoruz. Tüm o insanlara anlattığı şehvet dolu hikayelerin hepsinin yalan olduğunu ve aslında bakire olduğunu kendisi söylüyor. Heyecandan tir tir titremesinden de bunu anlayabiliriz. Ayrıca Lester'a neden bu kadar kötü olduğumu sorgulamaman için söylediğini belirtiyor. Yani buradan da gördüğümüz üzere İnsanların onun hakkında ne düşündüğüyle kafayı bozmuş. Carolyn ise Emlak Kralı ile Lester'a yakalanmasının ardından Emlak Kralı tarafından terk ediliyor. Ve tam tekrardan yaşamaya başlamışken onu hayata döndüreni elinden alanın Lester olduğuna karar veriyor ve onu öldürmeye karar veriyor. Aslında bir nevi günah keçisini Lester olarak belirliyor. Fakat filmin sonunda Lester'ı öldürenin Carolyn değil Colonel olduğunu anlıyoruz. Evet, American Beauty işte böyle bir filmdi. Film insanların toplum tarafından kabul görmek için kendilerini nasıl kandırdıklarını ve gerçek hislerini nasıl bastırdıklarını mükemmel anlatıyor.
Your wife is with another man and you don't care?
Nope. Our marriage is just for show. A commercial for how normal we are when we're anything but.
Zaten filmde kendini olduğu gibi kabul eden tek karakter Ricky ve ne tesadüf o da toplum tarafından dışlanıyor. İnsanların hakkınızda ne düşüneceği, sürünün parçası olma ihtiyacı ve toplum tarafından kabul görmek için gerçek kişiliğinizi bastırmanız için geçerli sebepler değildir. Tüm bunlar filmde harika işleniyor. Oscar Wilde'ın da dediği gibi bastırmaya çalıştığımız her güdümüz zihnimizde yuvalanan bir yılan gibi bizi zehirliyor. Daha fazla kaliteli içerik için abone olun.